Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün ee, bir maç atmayı planlıyorum yani. Geçen videoda kardeşimle V S atmıştım. Ama yani şu an gerçek maç atmayı düşünüyorum. Bir arkadaşımızı alalım. Acaba oyunda mı? Hmm. Maça girmiş. O zaman tek başımıza oynayacağız mecburen arkadaşlar. Hmm, map'i açalım. Evet, gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar bu videoda isterseniz biraz görev falan mı yapsak? Ben, biraz, video belki biraz uzun olur. Yani uzun olması güzel bir şey mi bilmem. Hmm. Hesaplaşma çağrıda gireceğiz arkadaşlar. Görevler kolay zaten. Yani umarım uzun video çekmem seyir zevkinizi bozmuyordur. Ha arkadaşlar bu arada e, takipçiler de kupa kasma videosu derim de. Yani bilmiyorum. Takipçim çok yok. E, o kadar I D'm falan da gösterdim. Arkadaşlık isteği görenler atsın yani. Ha, arkadaşlar bu arada shorts videom vardı. Böyle kanalımın ilk videosu. Öylesine Mortis edit yapmıştım. Hmm. Bin, e, binden fazla görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim. Hadi şimdi biraz maça odaklanalım. Oğlum iki tane Colt var ya. Colt main'lerin sayısı da aslında çok. Ya. Yani neyse. Birazcık bağırdım. <laughs> Kusura bakmayın, birazcık sinirim. Allah'ım yarabbim, bu nasıl görev ya? Neyse arkadaşlar, mecbur ya. Arkadaşlar bu arada yorumlara e, main olduğunuz karakterinizi ya- yazabilirsiniz. Ya, bu arada bot maçına geldik.
Straight from the streets, with zero defeat. Let the carnival of
Oyunun sesini kısayım mı ya? Kısayım ya. Hmm. Arkadaşlar e, okullar nasıl gidiyor? Okulda yaz tatiline çok bir şey kalmadı. Ama çok bir şey kalmadı. Ya, okullar gerçekten ım, eğlenceli bir şey <laughs> değil. Eğitim sistemi direkt çok kötü. Oğlum Brawl Stars videosunda siyaset yapıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bot maçında olduğumuz için şanslıyız yani. Ha arkadaşlar e, bu arada oyundaki en güçlü beş aksesuar ya da beş hiper şarj videosu da gelebilir. Ya da en güçsüz.
Kolaydı arkadaşlar yani. Şöyle hemen hmm, sıradaki dur star hediyesi. Tekrar star hediyesi. Tövbe estağfurullah. Ha doğru lan, iki x star hediyesi etkinliği var. Arkadaşlar bir sonraki maçımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, sıradaki maçımıza başladık. Arkadaşlar bu arada sizce de e, Charlie'nin hiper şarjı değiştirilmeli. Ya çok güçsüz yani. Ben de hi, öyle çok hiper şarj alan, satın alan falan birisi değilimdir. Fakat yani oyundaki hiper şarjların gücü benim için önemli. Abi yeni Brawl Talk'la gelen şey e, hiper şarj Kenji kostümü var ya, o ne biçim lan? Of. Eskiden e, şey şeyi çok severdim. Hmm, Şeytan Mortis. Bayağı güzel geliyordu ama o, o Kenji kostümünü gördükten sonra yani Şeytan Mortis yok ya. <laughs> Kenji kostümü daha çok hoşuma gitti doğrusu. Neredeyiz kendi? Oğlum. Millet şimdiden Kenji oynamaya başlamış bile. Bir de hiper geldi Kenji. Hmm. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft videosu gelsin mi? Hayır. Evet arkadaşlar, sakinliğimizi koruyarak bir sonraki maçımıza girdik. Abi yeni bir YouTube kanalıyım ya, böyle konuşmak bilmiyorum garip geliyor. Kendi kendime konuşuyormuşum gibi. Umarım ben de böyle büyük bir kitlesi olan bir kanala ulaşabilirim. Ya ulaşabilirim ya. Anladınız siz. Abi çok vuruyor bu ya, rafta ya. Yani doğrusu benim canım biraz az. Hem başlarken size bir anımı anlatayım. Bir ara e, Rido B S diye bir kanal gördüm. Brawl Stars kanalı. Adam bin dört yüz kupa Shelly kasıyor. Yani bin dört yüz kupada oynuyor Shelly'yi. Ama oynarken o kadar kolaymış gibi oldu ki. Lan dedim ben bunu yaparım. Shelly'm kaç kupa? beş yüz kupa. Sonra Shelly'yi kastım. bin kupa yaptım. bin yüz altmış, bin yüz altmış dört kupa yaptım. Ama düşük kupa olduğumdan yani sezon sonu yüz altmış dört kupa eksi yemek doğrusu biraz bana girdi yani. Ama şu an ım, öyle çok bir sıkıntım yok. Oğlum e, şey ben bir ara şey e, Surge sıralamasında altı yüzüncü olmuştum.
Ne güzel <laughs> zamanlar falan. Ee, ama Surge Pro'su muyum? Hayır. Gümüş Surge aldım. Yani maçla ilgili konuşalım ya bence. Maçla ilgili konuşmak daha adapte ediyor insan. Stu. Bence Stu'yu ki ikisi de benden fazla yük. Ve ikisi de benden çok güçlü bu arada. Ya bence aksesuar basalım, aksesuar basalım. Ama şu örümcektin de canı fazla olsaydı ya. Evet arkadaşlar, yine sıradaki maçtayız gördüğünüz gibi. Abi yakın zamanda e, bilmiyorum ne, ne diyecektim lan ya, neyse. Sizce maçı mı odaklanayım sonraki videolarda yoksa ma- maçta sohbet mi edeyim? Ha bu arada isterseniz böyle e, Pink Post üstü kasma videosu gelebilir. Yani yeniden e, şeyi kasmayı düşünüyorum doğrusu. Ha bir de yorumlara bir destans kostüm alacağım. E, mücevherim var. Bir tane destans kostüm alacağım. Hangi kostüm olduğunu e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ha bu arada arkadaşlar tüm yorumları kalpliyorum. Ve tüm yorumlara bir tane cevap yazıyorum. Ha bu arada benim kardeşim var. Kardeşimin e, beni izleyenler varsa lütfen kardeşimin kanalına gidin ve e, ona benden geldiğinizi söyleyin. Böyle insan mutlu oluyor. Böyle gıcık karakterleri kesince falan. Abi ben mesela Edgar'ı hiç sevmiyorum ama bin kupa yaptım çarı. Sevmemelerinin sebebi de zaten genel olarak güçlü olması. Yani Edgar güçsüz mü? Yani bazı çok antisi var ama yine de bazı karakterlere karşı güçlü. Sıradaki maçımıza geçelim. Evet, yine sıradaki bir maçtayız. Sıradaki bir maçtayız. Neyse. Arkadaşlar e, bu arada hmm, yani ne diyeyim bilmiyorum. Niye arkadaşlar diyorsam yani beni izleyen kimse <laughs> yok. Neyse, illa birileri vardır belki. Hayır. Ya of ya, çok hasar verdi adam. Ve e, yine muhtemelen sinir krizi geçireceğim maçtayız. Bu sefer üst taraflara doğru gideceğim. Orada yük vardır eminim.
Oğlum ya şöyle bilmiyorum. Ben hep hayallerimde e-sporcu oluyorum mesela. Yani e-sporcular böyle oynamaz genel olarak ama. Dur, kaydı durdurmadım. Hayır. Abi geçen maçta kaydı durduramadım ya. <laughs> Bota öldüm o yüzden. İyi, en azından tekrar bot çıktı. Bu maçı e, video olsun oldu zaten biraz. Görevleri yapacağım. Bu maçı e, geçelim o zaman. Gördüğünüz gibi bu maçta birinci olduk. Abi son maçta da değişiklik olsun diye savaş topu girdim. Umarım keşke girmeseydim demem. Yani randomlar hiç güzel değil. Abi benim bir arkadaşım var, eleman uzaylı şöhret. Tam işsiz ha. Hayır ya, bak şu randoma bak ya. Ya oğlum ben... <sighs> Neyse arkadaşlar. Heh, yeni mi oynuyorsun? Gol yiyince oynaması lazım. Yok ya. Başka türlü oynamasın. Neden? Yoksa kaybetmemiz lazım. Ne dediğimi bile bilmiyorum ya. Ben buradan çıkaracağımız sonuç e, randomlarla, yani randomlara asla güvenmeyin. Oğlum randomlarla ben bin kupa mortis yaptım. Abi mesela şöyle kanallar var. Ya Allah seviyorsan işte ee, videoya like at falan, öyle YouTuber'lar veya yorumlar var. Abi bence onlar Allah oyuncak gibi kullanan şerefsizler yani. Ondan farklı bir şey değil onlar. Ha mesela Can Demir var. Ee, onları engellemek için yol arıyor ama hiçbir şey, yani elinden gelenin en iyisini yapıyor ama bir faydası olmuyor. Böyle de, demek daha doğru olur. Neyse. Hayır, sadece bir kill almışım. Arkadaşlar bize üç kill lazım. Ben bir daha savaş topu diye. Heh bak, eleman da bu arada. Maçı bununla girsem fena olmaz. Ee, davet ettim. Oyuncu çevrim dışı oldu. Hayır. Bu kim ya? Abi. Tövbe estağfurullah. Hesaplara bak. Neyse, konudan saptık, konudan saptık.
Abi video biraz uzun oldu bu arada. Siz izler misiniz bilmem ama İnşallah izlenir. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu arada hmm, kaç yaşındasınız veya isminiz ne? Ya takipçim olsa mesela takipçimle kupa kasma videosu gelebilir. Birazcık abonem olsa hani e, aboneler için bir kulüp açabilirim. Ama bilin bakalım neyim eksik. O konuda biraz çortingen oluyoruz. Ha, bu, bu arada oyundaki en güçlü abi ya. <laughs> Basa bak. Basa bak. Ulti yemek istemiyorum. Abi karşıdaki bas kadar kötü bir oyuncu yok. Aslında var. Yani. Hadi ya. Oğlum şu penguinlerini kesip gol atsam. Ya bir dur ya. Şöyle keselim. Kes kes kes. Aha ultim değil bak. Konuşacak sohbet bulamadım. Neyse arkadaşlar maça odaklanalım. Ya şu yeni karakter çok güçlü ha. Hadi be. Of. Herhalde seviyesi falan düşük. Nasıl kesemedi oradaki takımları? Takımları mı? Takımı işte. Biraz Türkçe yarım yamalak ama idare edeceğiz artık yani. Oh, arkadaşlar video on beş dakika olmuş. Vallahi bu maç bitsin. Yani görevleri bitireyim. Yani maç bitti. Ya arkadaşlar. Neyse görevi yapamadık. Video abartı uzun oldu. Görüşürüz.